Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık dört beş günden beri e, video çekemiyorum. E, düğünüm sebebiyle bir boş bir vakit buldum. Hemen değerlendireyim istedim. Sizleri de daha fazla bekletmeyeyim video için. Şimdi arkadaşlar geçen videodan e, bu yana oyuna yine ara ara bakıyorum tabii ki. Bayağı bir mesafe kat ettim. Şirket değerim e, bir milyonun üzerine çıktı. E, bankada tabii ki e, param kalmadı. Çünkü şöyle göstereyim. Mağazalar kısmından şu geliri bir alalım önce. Manavı arkadaşlar beşinci seviye yaptım. Ve raf kapasitem yirmi bine çıktı. Gazete reklamlarım, reklamlarım devam ediyor arkadaşlar. Video izleyerek bunları kazanıyorum. Bir şekilde geliyor. Yani e, illa bir oyunda satın alma yapmanız gerekmiyor. Onu söyleyeyim, belirteyim. Yani işte para olma, ileride para olmadan hiçbir şey yapamazsınız falan diyen arkadaşlar çıkar illaki ama yatırımınızı şu andan yaparsa, şu andan kasmaya başlarsanız ve oyuna odaklanıp sadece video, reklam video izleyerek bunu e, yükseltebilirsiniz arkadaşlar. En azından belli bir seviyeye getirebilirsiniz. Dediğim gibi manavı beşinci seviyeye yaptım. Ee, yine beş tane rafım var. Tabii şunları izlemeye vaktim olmadığı için daha altıncı rafı açamadım ama açacağım. on tane raf yapacağım. Yapacağım yani, öyle söyleyeyim. Şuradan da gelirimizi toplayalım. Ee, süpermarket birinci seviye kaldı arkadaşlar maalesef. Ee, yeterli kadar para olmadığından ötürü ee, şey yapamadım. Hem zap hem para hem zamandan ötürü şu videoları izleyip düşüremedim arkadaşlar e, ticaret coin bedelini. Şu anlık bunları yaptım. E, vergi ödeme kısmında da e, vergilerimi şeyle ödüyorum. Şu hemen şöyle belirteyim. Nerede o? Vergi dairesinden bir saniye. Vergi dairesinden arkadaşlar şu kısım, şu kısım, şu ticarium coin'iniz varsa eğer arkadaşlar anlık düşürmek için bunu kullanabilirsiniz ama eğer yoksa video izleyerek e, devam edebilirsiniz arkadaşlar. yüzde bir oranını da belli bir oranda düşürüyor. Borcunuz ne kadar çoksa yüzde biri de o kadar fazla oluyor zaten arkadaşlar mantıken. Dediğim gibi bu şekilde ilerlemeye devam ediyorum. E, şuradan yetenekler e, lisans kısmından mağaza lisansı aldım şu anda. Bir üretim lisansı almadım. Biraz daha kastıktan sonra, yani cirom e, yükseldikten sonra üçüncü seviye şu anda ben üçüncü mağazayı açabilirim ama e, açmadım arkadaşlar. Biraz rafları geliştireceğim. Onlarla devam edeceğim. Çünkü çok güzel e, para bırakıyor bana. Bunları da biriktirdiğim zaman bir milyonun üzerine falan bir, gibi bir param vardı bugün sabah. Gittim direkt e, manavı beşledim. Manavı satmayacağım arkadaşlar. Hiçbir şekilde duracak manav. E, Ar-Ge kısmından bir arkadaş videoyu e, videonun altına bir yorum yapmıştı. Bir arkadaşın adını hatırlamıyorum şu anda ama Ar-Ge kısmından şu andan e, alabiliyorsanız geliştirmeyi şu andan yapmaya başlayın. İleride zorlaşıyor. Hani e, daha derinden geriden başlayın ki geliştirmelere. İlerleyen süreçte problem sıkıntı çekmeyin. Daha daha kaliteli ürünler üretin, satın gibisinden bir e, açıklama yapmıştı bir arkadaş. Onun yorumu için de çok teşekkür ediyorum. Ve oyuna şöyle bir soru işareti gelmiş arkadaşlar. Genelde markette falan da çıkıyor bu. İşte araştırma, geliştirme. Mesela bulunduğunuz kısım neyse, sallıyorum ben tarlaya gidemiyorum. Ek işlere gideceğim. Ek işler ne işe yarıyor? Ek işler nedir? Ee, belirli sorular falan var. Burada ilgili makaleler falan var. Yardımcı oldu mu olmadı mı? Bu ticarim ee, oyun da gerçekten gelişiyor arkadaşlar. Bu şekilde bilgilendirme metinleri yayınlanabiliyor. Benim şu anda yüz yetmiş enerjim varmış. Hemen şöyle bir işe katılalım da iki buçuk milyon kazanalım. Ee, şuradan benim para destesi kalktı arkadaşlar. Bir mil, muhtemelen şöyledir ki bir milyon üzerinde bir ciroya ulaştığınızda bu para destesi kalkıyordur diye tahmin ediyorum. Ee, şöyle mağazalar kısmına tekrar gelelim. Şu tanıtım süresini uzat diyor. Şuradan reklam almaya devam eden arkadaşlar. Benim beş yüz ticaret coin'im falan vardı. Bayağı bir yedim ama e, şu an otuz ikide ticaret coin'im. Dediğim gibi düğün sebebiyle fazla video izleyemedim. Fazla vakit ayıramadım. O yüzden e, burada kaldı maalesef. Şu an söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, günlük ödüllerinizi falan toplamayı unutmayın. E, özellikle şu şuradaki e, kısmı belirteyim. Bazen bazı arkadaşlar bunu şey yapıyordu diye tahmin ediyorum. Mesela şuradan nedir, ben altıncı günü alacağım. altı tane reklam kartı veriyor ya arkadaşlar. Şu sağ altta video izle. Şurada da topla seçeneği var. Bizim elimiz alışmıştır. Toplaya basarız direkt. Hayır arkadaşlar, atlamayın. Direkt video izlemeye tıklayın. Videoyu izleyin. Çarpı iki yapın. on iki tane reklam kartı kazanın. Yani bu da size yaklaşık üç gün dört gün reklam kartı demek. yüzde yirmi beş satış demektir yani. Bunu kesinlikle atlamayın arkadaşlar. Bilgilendirme videom şu an bu şekilde. Ama bayağı bir geliştim son videomdan bu yana. Ee, devam da edeceğim videolara. Yani nereye kadar gider, e, nasıl olur bilemiyorum ama sürdüğü kadarıyla devam edeceğim arkadaşlar. Ee, başka oyun videoları gelecek mi tarzı birkaç arkadaş yazmıştı. Ee, eski videolarıma yeni yorumlar atılmış. Hani şunun videosunu çek, bunun videosunu çek tarzında. Yani değerlendirebileceğim bir oyun olursa arkadaşlar, hani beni saran bir oyun olursa açıkçası videosunu sizinle paylaşırım. Hatta bunun örnekleri var kanalımda. İzleyebilirsiniz, hani takip edebilirsiniz. Videoyu beğenip e, abone ol tuşuna basmayı unutmayın. yüzde seksen üçü abone değil arkadaşlar videolarımı izleyenlerin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.